Deniz Seki o olayın perde arkasını anlattı. İbrahim Tatlıses, "Davul gibi olmuşsun zayıflamamışsın," demişti. Ünlü şarkıcı Deniz Seki verdiği röportajda çapıcı açıklamalar yaptı. Deniz Seki'nin yeni açıklamaları magazin gündemine damga vurdu. Geçtiğimiz günlerde İbo Show programına katılan Deniz Seki, sunucu İbrahim Tatlıses'in kendisine yönelik "Davul gibi olmuşsun, zayıflamamışsın" sözlerine açıklık getirdi. Deniz Seki, İbrahim Tatlıses'in o sözleri neden söylediğini açıkladı. Deniz Seki, olayın perde arkasını anlattı. Son dönemde verdiği kilolar ve "bambaşka biri olmuş" yorumlarına neden olan sosyal medya paylaşımları ile çok konuşulan Deniz Seki, Hürriyet'ten Orkun Ün'e röportaj verdi. Deniz Seki, hakkında merak edilenleri anlattı. Geçtiğimiz günlerde İbo Show programına katılan Deniz Seki, sunucu İbrahim Tatlıses'in kendisine yönelik "Davul gibi olmuşsun, zayıflamamışsın" sözlerine açıklık getirdi. Biraz rahatsız anneciğim ama dün akşam beraberdik. Kardeşlerim, annem ailece yemek yedik. Çok mutlu oldu. Ben de geceyi bulutların üstünde uyuyarak geçirdim. Orkun, ben çok umut dolu bir kişiliğe sahibim. Asla motivasyonumu düşürmedim. Bugünlerin geçeceğini biliyorum. Kendime yatırım yaparak değerlendiriyorum süreci. Bunların hepsi bizler için bir imtihan. Sahile gitmeyi, deniz kenarında yemek yemeyi çok özledim. Tatil yapmayı çok özledim. Kilo verdim ya, sık sık bikini ve mayolarımı açıp açıp bakıyorum. Hatta terasıma iki şezlong bir şemsiye sipariş ettim. Yazı burada güneşlenerek, kitap okuyarak geçireceğiz, yapacak bir şey yok. Hiç etkilenmiyorum. Çok haklılardı çünkü. Bir ara annemin rahatsızlığı yüzünden stresliydim, o dönem kilo falan umurumda değildi. Zor günler geçirdim ve sağlıksız beslendim. Ama şimdi, sevenlerimin beni ilk gördüğü bin dokuz yüz doksan yedi yılındaki Deniz oldum. Bu, sanatçının seyircisine sorumluluğudur. Yemek konusunda çok büyük hatalar yapıyormuşuz. Ben neyle neyin yenip yenmeyeceğini sonradan öğrendim. Bize sağlıklı gibi gözüken besinler tüketiyor, besin değerlerini kendi ellerimizle yok ediyormuşuz. Şeyda Coşkun'a çok teşekkür ediyorum, onun sayesinde zayıfladım. Kan grubuma göre besleniyorum artık. Protein ağırlıklı yani. Hayır, o bana şaka yaptı yahu. Ben ona, artık sizin aşkınız çocuklarınız, torunlarınız, kızlarınız, dedim. O da sinirlenip bana, davul gibi olmuşsun, dedi. Şaşırdım, aa, aa ben mi, diye. Sonra hemen çevirdim, İbrahim abi halen çok yakışıklısınız, dedim. O da, sen de elli kilosun, diye karşılık verdi. Black Mirror'a tutuldum. Şahane bir dizi. Çok da uzun bölümleri var, oyalıyor beni. Benim başladım mı bitirme huyum var, o yüzden kalkmıyorum ekran karşısından. Bir de, El Dragon, diye bir dizim var, ama favorim kesinlikle, Black Mirror. Misafir ağırlamayı, yemek yapmayı çok severim. Ben yemeyeyim ama insanlar yesin. Çok mutlu oluyorum. Eski bayramları gerçekten özlüyormuş insan. O kalabalık sofraları, bütün ailenin toplandığı yemekleri. Bayram denince hep rahmetli babacığım gelir aklıma. Bayram anım da var tabii, olmaz olur mu?
Bir bayram sabahı evdeyiz. Annem bana kırmızı bir pabuç almış. Serdar ve Serkan'a almamış. Onların ihtiyacı yoktu sanırım. E bunlar da ablalarını kıskanmış. Tam giyeceğim bayramlıklarımı. Arıyorum tarıyorum yok ayakkabı. Teki var ama diğer teki yok. Buzlukta buldum. Serdar almış onu buzluğa koymuş. Donmuş ayakkabım. Ne ağlamıştım anlatamam. Yorumlarınız bizim için değerlidir, yorumlarda buluşmak dileğiyle.